Merhabalar sevgili yaylar. Efendim, Ağustos ayını konuşuyoruz. Şimdi Ağustos ayı, biliyorsunuz bir video yaptım. Bütün yıl sonuna kadar ayların başlıklarını yazdım. Şimdi bu ay sizin de büyük gayretinizle efendim bazı şeyler, bazı engeller, bazı düşmanlıklar, bazı efendim ulaşamadığınız konular, ulaşmak isteyip ulaşamadığınız konulara ulaşacaksınız. Bazı engelleri kaldırmak için uğraşacaksınız ve başaracaksınız. Yani olumlu mu? Olumlu. Yavaş yavaş istediğiniz yöne doğru olaylar gelişmekte. Şimdi bazı konularda efendim böyle pragmatik davranıyorsunuz ve kendinizi düşünüyorsunuz. Bu ay ben kendimi düşünüyorum ve çevremi şey yaparken, düşünürken en fazla kendi nefsim. Kendi nefsim en önemli. Bazı engellere de son veriyorum ve bazı başlıklara da efendim noktaları koyuyorum ve bitiriyorum. Bir daha dönüşü olmayan yere koyuyorum işlerimi, güçlerimi. Çünkü efendim ailenizle, işlerinizde, aşk hayatınızda ki belirsizlikler sizi sıkmış, yormuş olabilir. Artık sabit şeyler istiyorsunuz. Siz de haklısınız. Efendim şimdi burada ay içerisinde belki bir yolculuk, belki bir seyahat söz konusu. Güzel, en güzel zaman dilimi bu ay yola çıkmak için, tatil yapmak için, aşk, duygusal, aileyle her şey için 5-20 arası. Siz yeniliğe şu anda ihtiyaç duyuyorsunuz efendim. Yenilik şart diyorsunuz hayatımda. Yeniliğe açıksınız ve yenilenmeniz de gerekiyor sevgili yaylar. İşlerinizi yoluna koyuyorsunuz. Bir öğrenciyseniz derslerinizi yoluna koyuyorsunuz. Hesabınızı, kitabınızı yapıyorsunuz. Evrak çok fazla. Şimdi sanki bu evrakı bir yere teslim ediyorsunuz. Yani benim yerime bu işleri sen yapar mısın? Yapabilir misin? Ve böyle de bir destek de alacaksınız efendim. Şimdi burada sadece feleğin nasihatı ne biliyor musunuz? Hikmetli olmak. Yani insanlarla iyi geçinmek. İnsanlarla iyi geçinirseniz ve de onların sözleriyle tahrik olmazsanız her şey gerçekten de yoluna girecek. O kadar güzel girecek ki siz bile şaşıracaksınız. Şimdi ayın 13'ünden itibaren Böyle sanki efendim eşinize, dostunuza, sevdiklerinize, çevrenizdeki insanlara böyle iyilik saçıyorsunuz. Yani pozitif bir enerji saçıyorsunuz. Ve siz bunu uzun zamandır yapmak istiyordunuz. Artık ben bazı konulara son vereceğim ve tekrar kendimi yenileyeceğim. Sanki yeni yeni seminerlere gitme, bir yollara gidip bir seminerlerde bulunma veya işte bilgeliğinizi arttırmak için uyduğunuz yollar, yani bir şeyler, bazı konuların başlangıcı ve başı, ne bileyim, belki efendim internet yoluyla bağlanacağınız birileri, bir yerler, büyük sorumluluk almış kişiler, nüfuzlu kişiler, nüfuzlu arkadaşlar veya ortaklarınız veya efendim ne bileyim iş yaptığınız insanlar. Dedim ya artık böyle hani kaymak tabaka deriz ya, artık kaymak tabakayla görüşmek istiyorum. Böyle olur olmaz şeylere kafamı takmayacağım gibi bir moddasınız ve efendim önemli fırsatlar gelecek önünüze bu ay. Şimdi burada önemli fırsatlar gelecek. Seviyorlar, ediyorlar. Tamam ama şanslar da yüksek, gayet de güzel. Ama bu arada yine de size böyle iğneleyen, iğne sokan, böyle zehirlemek isteyen birileri var. Lütfen bunlardan da uzak durun. Şimdi bazı yaylar yeni işlere başlamak istiyorlar. Yepyeni, hayatlarında ilk defa yapacakları işler. Önemli. Ve yenilik ve muasır ve çağdaş işler bunlar. Güzel işler. Şayet gençseniz ve iş arıyorsanız yepyeni iş dalları, yepyeni iş konularını takip edeceksiniz ve bunları efendim konuşacaksınız. Bunları görüşeceksiniz bu ay. Bazılarınız iş için, çalışmak için yurt dışı yolu açık. Bakın yaylara her zaman yurt dışı yolu açıktır. Her zaman gurbet vardır bakın. Bunu unutmayın. Yurt dışı yaylar içindir gerçekten. Bazı efendim hayalleriniz gerçek olabilir ve yepyeni bir konuya, yepyeni bir mesleğe, bir işe başlamak için de belki bazı ufak tefek eğitimler alabilirsiniz. Yani öyle bir ne bileyim ben Öyle bir durumda var. Sosyal hayat süper. İlişkiler çok güzel. İlişkileriniz çok güzel. Yeter ki dediğim gibi tahrik olmayın. Tahrik olmayın ve sizi zehirlemesinler. Ayın 7'sine kadar bakın ailevi ilişkiler, eşinizle olan ilişkiler süper. Sonra Venüs Yengeç Burcu'na geçiş yaptığında bazı kıskançlıklar, bazı efendim ihmaller, evli olanlar için söylüyorum, söz konusu olabilir. Ancak bekarlar seyahat ederken, yolculuk esnasında sıra dışı biriyle tanışabilir ve yepyeni bir hikaye başlayabilir. Bunu da söylemekte yarar var. Bazı bekarlar bu ay evlenebilir de bakın sevgili yaylar. Yani evlilik düşünüyorsanız evliliğe giden yol açık. Şimdi efendim gelelim günlere. Ayın başlangıcı biraz biraz hani netameli derler ya, detaylara dikkat edin. Özellikle özel hayatla ilgili, yani evlilikle, eşle, sevgiliyle, aileyle, ama ayın 4'ünden itibaren, salı gününden itibaren süper neticeler almaya başlayacaksınız ve hava durumu değişecek bakın. Değişiyor yani, şey kalmıyor. Olumsuz değil. Başı da olumsuz değil. Ama özel hayatla ilgili dedim ya, hani bazı zehirlenmelere de kulak verirseniz orada bir şeyler olacak veya kendi kendinize endişe yaratırsanız. Bu önemli. Şimdi burada çarşamba 5, perşembe 6. Lütfen çok sakin olun. Çok sakin olun. Sakın ola ki hani kibirli davranışlarda asla bulunmayın. Ne kadar çok sevilirseniz sevilin, beğenilirseniz ve takdir alırsanız alın, asla bunu yapmayın. Tehlikeli, tehlikeli. Şimdi burada bazı tartışmalar, konuşmalar var. Cuma, cumartesi 7-8. Sakın ola ki tembellik yapmayın. Gidin, tartışın, konuşun, isteyin. Gayet güzel. Efendim şimdi burada Merkür ve Uranüs Pazar ve salı arası bazı onların arasındaki etkilerin size olan etkileri bazı ihtilaflara sebep olabilir. Bakın bu önemli. Dedim ya, Merkürle Uranüs arasındaki olumsuz etkiler sizi de olumsuz etkileyebilir. Biraz yani tartışmalar, münakaşalar daha büyüyüp kavgalara sebep olabilir sevgili yaylar. Şimdi ayın 10'undan sonra tekrar olaylar sizin lehinize dönecek efendim. Şayet yurt dışındaysanız veya yoldaysanız, yurt dışına doğru yol aldıysanız bu da ayın 20'sine kadar gerçekleşebilir. Şimdi bazı yaylar yeni bir eğitime başlıyorlar. Yeni bir eğitim, yeni bir iş için, yeni bir hani dedik ya kendini yenileyecek, yeni bir konuya el attı. Şimdi zaman zaman yapar onu yaylar. Yepyeni bir konu. Evet. Özellikle de 3. devre efendim yaylar. Yani yayın 3. 10 gününde doğan kişiler bazı güçlü maceralar, radikal kararlar. Yani aşık oldum mu oldum, gidiyor muyum gidiyorum, uzak yola taşınıyor muyum taşınıyorum. Yani böyle yepyeni bir iş mi yepyeni bir, yeni bir durum mu yepyeni bir durum. Böyle iddialı kararlar verebilir. Şimdi efendim cumartesi 15, salı 18. Önemli bir duygusal hayatta önemli bir süreç. Bakın, evlilik de olabilir, ayrılık da olabilir. Yani dedim ya, son kararlar, büyük harflerin üzerine koca koca noktalar koyma zamanı ve yenilik zamanı. O yüzden hakkınızda efendim hayırlısı olsun. Zaten o Mars bir şeyler yapacaktır Satürn'le kavga halindeyken. Bir şeyler son bulacaktır. Şimdi ayın 17'si 18'i en güzel iki gün, ayın en güzel iki günü. Sizi gayet mutlu edecek, başarıya taşıyacak. Fırsatlar önünüzde açık. Efendim burada 19, 20, 19'unda yeni ay Aslan Burcu'nda yepyeni bir yol açıyor size.
Takdir ediliyorsunuz, seviliyorsunuz, beğeniliyorsunuz efendim. Şimdi Venüs'ün de yengeçte oluşu bazı size güç verirken maneviyatınızı ve özgüveninizi yükseltirken bazı endişelere de sebep oluyor. Buna da dikkat edin. Endişeye gerek yok, mahal yok. Gayet güzel çünkü kaderiniz bu ay. Efendim, bilenlere danışın hep. Cuma 21 dinleyin. Lütfen dinleyin. Siz konuşmayın, dinleyin. Çok güzel haberler alabilirsiniz 22-23 Cumartesi, Pazar. Şimdi dediğim gibi bir şeyin başına sizi tayin edebilirler. Yani bir grubun, bir partinin, bir yerden bir yere, yani bir daha aşağıda olan bir konumdan daha üst konuma gelme ihtimaliniz gerçekten çok yüksek. Çok güzel. Salı 25, Perşembe 27, geçmişte olanları sanki unutuyorsunuz ve böyle sayfayı çeviriyorsunuz. Efendim, duygusal hayattaki olan şeylerinizi, programınızı Cuma 28, Cumartesi 29 ay sonuna kadar gayet güzel bir hafta, ayın, pardon haftanın, ayın sonlanması oluyor. Yüksek mertebe var, tepe var. Tepe görünüyor. Bulunduğunuz yerden daha tepeye. Yollar güzel, aşk güzel. Yeter ki siz efendim asla tahrik olmayın. Sizi üzmesinler, sizi zehirlemesinler. Benim güzel dostlarım, güzel insanlar. Efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Eylül ayında görüşmek ümidiyle.